Merhaba, bugün ikas olarak Ankara Kahve Festivali'ndeyiz. E-ticaret altyapısı olarak da ikas'ı kullanıyorsunuz markanızda. Nasıl gidiyor? Oradaki düşüncelerinizi de almak isterim.
Tabii yani uzun zamandır ikas'la çalışıyoruz zaten. Her şey yolunda, gayet memnunuz. Satış hızı, destek, her anlamda entegrasyonlar. Gayet memnunuz, gayet güzel gidiyor.
Çok teşekkür ederim. Referanslarınızı da bekliyoruz.
Tabii ki.
İkas'ı biliyorsunuz uzun zamandır işbirlikçisiyiz. Gayet de keyifli. Sürekli kendini güncelliyor. Geri dönüşler güzel. Mutluyuz şu an, entegrasyonlar güzel çalışıyor. Gayet keyifli.
Yani ikas altyapısına geçtiğimizden beri mutluyuz. Her geçen günde geliştiğini de görüyoruz. Daha da ileri gideceğini de hissediyoruz. Biz özellikle çağrı merkezinden ve hızından gerçekten çok mutluyuz, memnunuz. Yani öneriyoruz. Bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza da önerdik.
<laughs> Çok teşekkür Evet, muhakkak.
Bizden dolayı da sizi arayanlar oluyordur. Bu da bizi mutlu ediyor yani açıkçası.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sizin de referanslarınız geldikçe biz daha da mutlu oluyoruz. Sizi memnun etmek, satışlarınızın artması bize gerçekten mutluluk katıyor. Çok sağ olun. Bol satışlar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşürüz.